Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Word'ün püf noktalarından güzel, verimli kullanımı gerektiren, bilinmesi gereken birkaç özelliği size anlatmak istiyorum. Adres mektup birleştir şeklinde bir düğmeye sahiptir. Evet, her zaman ihtiyaç duyarız. Bazen bilgisayarımızda ofis yüklüyken binlerce davetiye yazmak için, zarflarını yazmak için, tebrik kartı göndermek için ek bir programa ihtiyaç duyarız. Ama ofis varken bu programa ihtiyaç duymak yanlış. Word ve Excel'de biz bu işi yapabiliyoruz. İşte eğer 150, 200, 300, 500, 1000 her ne kadar 5000, 10.000, 20.000 kaç tane davetliniz varsa ve bunu bir Excel listesine yazmış iseniz Excel listesinden Word'e veriyi kullanarak istediğiniz kadar davetiye yazdırabilirsiniz. Şimdi burada ne anlatmak istedim? Uygulamada görelim. Buyurun efendim. Evet, merhaba. Mektup ve davetiye oluşturma. Evet arkadaşlar. Şimdi elimizde olan bir listeye, Excel listesinde kişilere açalım, bir gösterelim. Evet, bunlar benim davetiye listemdeki kişiler olsun. 164 kişi şu an. 300 olur, 500 olur, 1000 olur, 1500 olur. Özel bir programa gerek yok. Elimizde bir ofis programımız varsa, yani Excel ve Word'ümüz varsa bu işlemi çok kolay yapabiliriz. Bu benim listem. Adres kısmı var, e-postaları var, ad ve soyadları var. Adres kısmında ben hani geçici olarak il yazdım ama mahalle ve sokağa kadar, kapı numarasına kadar adres listenizde olabilir. Peki ne yapacağız? Şimdi buradan bir Word belgesi açıyorum. Mektup veya davetiye.
Evet. Şimdi Word'ümüz açıldı. Şimdi biraz genişlettim. Görüntü güzel olsun diye. Yatay bunları yapabilirsiniz. Sayfanızın kağıdını seçebilirsiniz. Burada kağıt seçimleri var. Boyut yani. İşte diyelim boyutumuz B5 büyük bir boyut oldu. A5 daha uygun olur. Hani ben size göstermek için bunu böyle yaptım. Geniş bir davetiyeniz var. Ya da biraz küçültelim derseniz tüm özelliklerden de kullanabilirsiniz. Buradan kullanacağımız boyuta göre değişebiliyor arkadaşlar. Bakın. Buradan özel boyut. Buradan belirleyebilirsiniz. 18'e 12 santimlik bir kağıt. Davetiyenizin yani boyutunu elinizdeki mektubunuzun kağıt boyutunu buraya girerek belirleyebilirsiniz. Benim elimdeki kağıt boyutu bu olduğu için bunu giriyorum. Evet. Mektubu yazıyoruz. Sayın Hakan Akdağ. Kime gideceği belli. İşte sizi 26 11 2023 tarihinde yapılacak olan açılış törenine, törenimizde, düğünümüzde, etkinliğimizde, organizasyonumuzda, yani buraya istediğimizi yazabiliriz. Ben olacak şekilde bunları bu şekilde yazıyorum. Mesela derneğimizin olağan toplantısına, partimizin olağan toplantısına, bunlar da böyle yazabiliriz arkadaşlar. Elinize hazır metin de olabilir.
Hazır metne sayın kısmından sonra yazmanız gerekebilir. Artık bu sizin kullanacağınız işleme bağlıdır. Bunu yazdık. Ben biraz da dekor vereyim. Maksat burada nasıl kullandığımızı da görelim. İşte genelde ben bu tür davet yazılarında el yazı, bitişik yazıyı tercih ediyorum. Sizler de buna benzer yazı seçebilirsiniz. Evet. Monotype seçtik. Burayı da aynısını yapalım. Evet. Biraz da büyütelim. 11'di. 18. Biraz da bunu büyütelim. 20. İşte tamam. Çok güzel. Böyle bir şey oldu. İşte kim davet ediyor? Eğer bir isim yazmak gerekiyorsa işte başkan falan aile, filan senatör, filan temsilci, bu şekilde yapabilirsiniz. Sayfanın üst ayarlarını, yan ayarlarını yapabilirsiniz. Şu aradaki boşluğu bir alalım arkadaşlar. Satır ara genişliğini onu sıfır yapalım. Bunları bilmiyorsanız buradan bu şekilde yapıldığında görebilirsiniz. Şimdi bunu ikiye yasladık sağa ama ben istiyorum ki ortalı yazsın. O yüzden şuradan marj ayarını da yapıyorum. İşte iki yana yasla veya ortala veyahut da böyle. Bunu da yaptık. Hafızaya aldık. Peki şimdi ne yapacağız? Şu kısım biraz önceki Excel listemizdeki kişileri tek tek getirecek şekilde ayarlamamız lazım ki bize kolaylık olsun. Değilse 10 kişiyi tek tek silip yazmak kolay ama 500 kişiyi zordur. Bakın var olan listeyi kullan. Posta gönderilerinden var olan listeyi gönder. Masa üstünden davet. Listem nerede? Excel'de. Tamam. Evet. Tamam. Şimdi geldi. Bakın. Burayı silelim. Burayı alıcıları birleştirme alanı ekle. Boşluk. Bir soyadını da ekliyorum. Bakın yazdı. Şuradan sonuçlar ön izleme var. Bakın benim listemin birinci sırasındaki kişi. Burayı isterseniz şöyle bir kırmızı yapalım. Dikkat çeksin. Evet.
Tekrar posta gönderileri. Bakın gördünüz mü? 1, 164 kişi. Bakın 500 olur, 1000 olur, 1500 olur. Bir sürü insan olur arkadaşlar. Evet. Şu anda oldu. Peki bitti mi? Bakın şunlar da benim listelerim. Excel'den alacak listelerim. Burada filtreleme özelliklerini, sıralama özelliklerini de kullanabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu yazdır derseniz farklı yazdırma yerinden gideceğiz. Öbür taraftaki yazıcıyı birleştirme alanıyla alakalı. Tümünü yazdır dersiniz. İşte 1 ile 10 arasını yazdırabilirsiniz. Geçerli alanı sadece tekini yazdırabilirsiniz. Yani burada kalın kağıttır. Yazıcınız fazla almıyordur. O yüzden tercih hakkınız var. Tümünü yazdır. Tamam. Şimdi benim yazıcım yok. PDF olarak alayım ya da siz de PDF olup daha sonra bunu götürüp bir büyük makinede çıktı alabilirsiniz. Şu anda PDF alalım. Evet. Masa üstünde davet kısmına davet. Evet. Evet. Yazdırma. Kaydet. Bakın arkadaşlar. Şu an 164 kişiyi PDF olarak yazdı. Bakın. O da burada. 500 kişi ise 500 kişi, 1000 kişi ise 1000 kişi arkadaşlar. İsimleri otomatik değiştirdi. Bundan sonra artık bunu yazıcıdan alarak kolay bir şekilde yapmış olursunuz. Birçok arkadaşımız Word'deki o isim kısmını tek tek yaz sil, yaz sil, yaz sil. Bu zaman kaybıdır. Verimlilik açısından da iyi değildir. Word'ün böyle bir basit kullanımı var. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Ben birçok çalışmalarımda bunu kullanıyorum. 5000 kişiye davetiye mektubu ve zarflarını yazdığımı bilirim. Çok da kolay olan bir şey. Evet, bizim bu adres mektupta davet kısmının özelliği bu. Şunlardan gidip gelebilirsiniz, görebilirsiniz. Bu sonuç ön izlemesi var orada. Kaydettik arkadaşlar. Bu bizim davet çalışmamız. Tekrar açalım. Bakın size şeyi soruyor. Veri hanesini soruyor. Tamam. Bazen veriyi kaybedebilirsiniz. Oradan tekrar göz at neredeyse dosya onu göstermeniz yetiyor arkadaşlar.
E-posta. Bakın. Şimdi diyelim ki kişilerin e-posta adresi var elinizde. O listede vardı, gördünüz. Bunlara e-posta olarak da gönderebilirsiniz. Yazılı değil de e-posta olarak atabilirsiniz. İşte tümünü atabilirsiniz. Geçerliği atabilirsiniz. Şu anda e-postayı gönderiyorum. Ekle diyor, davet diyorsunuz. Outlook sayfanız açıksa gönder dediğiniz zaman, izin ver dediğiniz zaman şimdi Outlook'tan şu anda 164 kişiye mail attı arkadaşlar. Herkesin ismini attı. Herkesin kendi ismini attı. Bunu böyle bilin. Bu da böyle bir çalışma. Yani illa kağıda baskıya gerek yok. Biz bunu e-mail olarak da gönderebiliyoruz. Böyle bir kolaylığı da var. Evet. Şimdi kaydet diyelim. Buradan çıkalım. Evet, zarf oluşturma arkadaşlar. Bazen olur ya, zarf üstünü yazmamız gerekir. Gene aynı mantıkla zarf oluşturmayı yapacağız. Biraz önce daveti yazmıştık. Şimdi zarfı yazacağız. Eğer bir ölçülü zarfınız varsa olabilir. Şimdi yine bir Word belgesi açıyoruz. Zarf diyoruz. Evet, açalım. Gene listemiz var. Evet. Posta gönderiyi seçiyoruz. Zarfı seçiyorsunuz. Sonra adres, buradan da zarfı seçiyorsunuz. Fark etmiyor arkadaşlar. Şimdi geldi. Bakın. Burada zarf seçenekleri var. Elinizdeki zarf karedir, üçgendir, dikdörtgendir. Ebatı bellidir arkadaşlar. Ebatı belli ise ebatını gireceksiniz. Eğer ebatı yoksa, özel bir zarfsa, burada yoksa ölçülerini gireceksiniz. Ölçülerini girdikten sonra karşınıza zarfınızın sırtı çıkmış oluyor. İşte buraya da nereden yazdıracağınızı seçiyorsunuz. Evet. Şimdi ben buradan yazdıracağım diyorum. Alıcıları seç. Var olan listeden biraz önceki Excel'imiz masa üstünde davet klasörü içerisinde listemden çekeceğim. Evet. Evet. Adı, soyadı. Bir aşağı iniyoruz. Adresini yazacağız. İşte falan mahalle, falan sokak, falan il, falan filan. Evet. Şurayı büyütelim biraz arkadaşlar. Evet. Çok iyi. Şimdi bakın. Abdülkadir Zengin, Ankara. Bilmem ne mahallesi, bilmem ne mahallesi, Ankara. Evet. Şimdi belgeyi yazdır dediğimiz zaman tümü veya geçerliği veya tek tek kaynağı. Şimdi buradan yapabiliyorsunuz. Bakın PDF'ten gönderebiliyorsunuz. Şimdi biz ne yapalım? Gördünüz değil mi arkadaşlar? İsim değişiyor.
Evet. Kesinlikle öbür taraftan kullanmıyorsunuz. Etiket oluşturma. Bazen zarfların üzerine etiket yapıştırılması gerekir. Elinizde etiket vardır. İşte burada da aynı mantıkla etiket oluşturacağız arkadaşlar. Bakın şimdi zarfı anlattık. Yeni buraya etiket diyorum. Elinizde sabit bir etiketin A4 içerisinde sıralanmış etiketler olabilir. Hazır etiket. Burada etiketler kısmını çalıştırdığımız zaman buraya seçimler geliyor arkadaşlar. İşte etiketin elinizdeki şeyi, numarasını buradan belirleyebiliyorsunuz. Evet. A4 dikey, yatay, istediğiniz bir etiketinizin özelliğine bağlı bu. Diyelim bizim elimizde A4 etiketimiz var. Yani A4 sayfasına hazırlanmış etiketimiz var. Bakın şuraya bir sayı verelim. Buraya vermeden orayı yaptırmıyor. Yani kaç tane sütun olacak diyor. Şimdi arkadaşlar üstteki boşluk 0,5. Yandaki boşluk 0,5. O etiketinizin boşluğuna bakacaksınız arkadaşlar. Diyelim ki benim boşluğum bu olsun. Elimdeki hazır etiketimin. Sonra etiketinizin yüksekliği 3.9. Etiketinizin genişliği buraya ölçü cetvelle ölçtük 5 santim. İşte burayı da ayarlayalım. Dikey sıklığı işte oradan 4, burayı da 5.1 2 olur. Şimdi bu da arada biraz boşluk verecek. Şimdi 4, yatayda 4 tane, dikeyde 7 tane. Baktım olmadı. Elimizdeki etiketi sayacaksınız. Bakın. Sığdırmamız lazım. 7 tane var. Orada boşluktan hemen kapattık. Şu anda bu sayfamıza bizim bir sürü etiketimiz geldi. Şimdi var olan listemiz masa üstünde davetteki listemin içindeki. Tamam. Bakın etiketin yahaneleri yazıldı. Ne ekliyoruz? Adı. Ne ekliyoruz? Soyadı. Enter'e basalım ve aşağı inelim. Ne ekliyoruz? Adres. Adresi de ekledik. Şimdi şurada etiketi güncelleştirme var. Üstte bakın. Çıkıyorum. Güncelleştirdiğim zaman diğerlerine de gitti. Bakın. Herkesin ismi var. 164 kişinin ismi geldi. Bakalım şöyle bir çevirelim. Ve yazdır dediğimiz zaman yazıcınıza da etiketi koyarsanız etiketlere isimleri yazacaktır.
A4 boyutundaki etiketlere isimleri yazacaktır. Bu da bir kolaylık. Biz zamanında 2000-3000 kişiye böyle bir program için etiket yazdığımızı bilirim. Bu programı kullanan arkadaşlar daha verimli, daha hızlı bir şeyler oluşturabiliyor. İşte belgeleri yazdır, yazıcıyı seçiyorsunuz, tümünü yazdır diyorsunuz, gidiyor arkadaşlar. Şimdi benim yazıcım yok. İsterseniz PDF atayım. PDF'ten de gösterelim. Etiket diyelim, kaydet diyelim. Olsun. Daha önce bir yapmışız. Bakın. Bu da PDF. Bunu yazıcıya gönderdiği zaman yazıcıdaki kağıt haznenizde de etiketiniz oldu muydu? O A4 boyutundaki bu yazacaktır. Siz çizgileri kullanmayın. Ben size göstermek için çizgiyi kullandım. Tabii bu arada köşe hücre ayarlarını yapıp yazıların ortada olmasını, kenarda sağa sola yaslı olmasını da yapabilirsiniz. Ben sadece etiket kısmını anlatmak istedim. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı bir çalışma olmuştur. Bilmek başka, anlatmak başka. Biliyoruz ama anlatmak da bu kadar. İnşallah sorun olursa da dönerseniz biz sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diliyorum.